Merhaba arkadaşlar. Bugün C B S'nin temel bileşenlerini anlatacağız. C B S arkadaşlar beş temel üzerine kuruluyor. Bunların ilki yazılım, ikincisi veri, üçüncüsü donanım, yöntem ve olmazsa olmaz insan. Birinci bileşenimiz olan insan boyutunu konuşalım. İnsan, tabii ki birincisi C B S'yi kuranlar. Bunlar kim? Bu konuya ilgi duyan arkadaşlarımız, bizler değil mi? Bu konuya dahiliz. İkincisi C B S'yi kullananlar. Üçüncüsü yöneticiler. Dördüncüsü bir de C B S hakkında konuşan insanlar var. C B S'yi ele aldığımız zaman yetişmiş insan, yetişmiş kaynak olarak kabul ediliyor. Çünkü neden? İyi bir personel kaynağı ne yapabilir? Çok iyi C B S sistemleri kurabilirler. Ancak eğer ki yetişmiş insan kaynağınız yoksa, bu konuda kendini yetiştiren insanlarınız yoksa, bunu iyi kullanabilecek personeliniz yoksa, C B S kullanabilecek yöneticileriniz yoksa, o zaman coğrafi bilgi sistemlerini bir defa hiç kuramazsınız, kullanamazsınız ve devamını getiremezsiniz. İkinci temel bileşenimiz ise yazılımdır. Yazılım C B S'de ikiye ayrılıyor. Bir, kapalı kaynak kod yazılımlar, iki, açık kaynak kod yazılımlar. Kapalı kaynak kodlar ücretlidir, ağırdır, bilgisayarları zorlayıcıdır. <coughs> Çok yönlü olduğu için öğrenilmesi zorlayıcıdır. Açık kaynak kodlar hafiftir, ücretsizdir, kullanılabilirdir, lisanssızdır, dünyanın her tarafında kullanılabilmektedir. Baktığımız zaman yazılım kavramı aslında çok geniş. Çünkü sistem mimarinize göre ne yapabiliyorsunuz? Farklı C B S yazılımları kullanabiliyorsunuz. Bunlar masaüstü yazılımlar olabilir, web yazılımlar olabilir, masaüstü yazılımlar olabilir, mobil yazılımlar olabilir. Bunların hepsi bunun içine dahildir. Üçüncü temelimiz ise veridir. Nedir bunlar? Coğrafi veriler, sözel veriler. Coğrafi veriler nelerdir? Bir pafta olabilir, bir uydu görüntüsü olabilir, kullandığınız herhangi bir Google haritası olabilir, Yandex haritası olabilir veyahut da şurada gördüğünüz gibi bir D E M verisi olabilir. Bunu ASTER olarak indirebiliyorsunuz. Veya LiDAR teknolojisiyle alınmış olan e, L A S uzantılı veriler olabilir. Buradaki gibi hiperspektral uydu görüntüleri olabilir. Yani veri kaynağınızı çok geniş bir perspektife sahip. İkincisi ise sözel veriler, veri kısmında. Bunlar da satır ve sütunlardan oluşan, mekansal verilerle ilişkilendirilebilen, mekansal verinin öz niteliklerini içeren verilerdir.
Dördüncüsü ise donanımdır. Coğrafi bilgi sistemleri çok yaygın bir alana sahip olduğu için tüm teknolojik ürünleri içerisine alabiliyor. Bilgisayar bunların en başında geliyor. Sahip olduğu donanımıyla. Tabletler, telefonlar, bir de e, el petleri denilen bazı cihazlar var. Özellikle sahada veri toplarken kullanılıyor. Aynı şekilde çıktı almaya ve tarayıcı olarak kullanabileceğiniz yazıcılar, plotterlar, ürettiğiniz haritaların çıktısını alabilirsiniz. Yaptığınız sentez paftaların çıktılarını alabilirsiniz. <coughs> Diğeri ise yöntem. Yöntem nedir? Siz bir C B S çalışması yapmaya karar verdiniz. Peki o zaman hangi işlem adımlarını gerçekleştireceksiniz? Sorgularınız neler olacak? Analizleriniz neler olacak? İşte bunlar nedir? Onun temel bileşenlerinden biri olan yöntemin içerisine giriyor. Ve tabii bir de ne var? Kullanıcı arayüzler. Yani masaüstü kullanıcı arayüz geliştiriyor olabilirsiniz, web geliştiriyor olabilirsiniz, mobil arayüz geliştiriyor olabilirsiniz. Baktığımız zaman burada yöntem olarak ne yapılmış? Bir mekansal analizin geliştirildiğini görüyorsunuz. Mekansal analiz kullanılmış. Bir mekansal analiz gerçekleştirilmiş. Keza burada da aynı şekilde. Burada ne yapmışlar? Yöntem olarak e, yine bir e, üç boyutlu işlem gerçekleştirilmiş. Ve tabii ki C B S'nin temel bileşenlerini konuşurken şunu da çok iyi bileceğiz. Her bulduğumuz coğrafi veri bizim verimizdir diyemeyiz. Neden? Çünkü o verinin güncelliği, yani bunlar hepsi veri kalitesi içerisinde değerlendiriliyor. Güncel olması, güvenilir olması, hassas olması, tutarlı olması, bunların hepsi o verinin kalitesini ifade ediyor. İnternette bir tane pafta bulduk. O ben bunu kullanayım. Ama bu verinin kalitesi soru işareti. Belki de sene bin dokuz yüz yetmişte üretilmiş. iki bin on dokuz bile her ne kadar güncel, yakın bir tarih olsa bile yapacağınız çalışmaya göre nedir? Sizin için veri kalitesi düşük bir çalışma olabilir. İkincisi meta veri. Meta veri nedir? Bu az önce saydıklarımızın tamamını içerisinde barındıran veridir. Yani veri hakkında veridir. Diyelim bir tane nokta veriniz var veyahut da çizgi veriniz veyahut da bir alan veriniz var. Kadastrodan aldınız. Ya burası devletin kurumu dediniz. Ya bura belediye, belediyeden diyelim bir imar verisi aldınız. E belki alınan imar verisi bundan yirmi yıl öncenin imar verisiydi. Belki aldığınız kadastro verisi ta E D elliden E D elli dönemine ait olan veriler. E ne oldu? O bu verileri kullanamazsınız. Veyahut da nüfus verisi aldınız. Sene bin dokuz yüz altmışın verisi. E siz bu veriyi nasıl kullanacaksınız? E iki bin yirmi yılında. Demek ki bu yılın verisini ve çalışmaya göre, amaca göre, hedefe göre ne yapacağız? Bunlara dikkat edeceğiz. E bir diğeri değişim formatları. Bu da önemli. Çünkü biz bütün verileri hep aynı formatta ne yapamıyoruz? Alamıyoruz. Bu bizler için önemli.
Bütün verileri coğrafi veri olarak alamayabiliriz. Bütün verileri sözel veri olarak alamayabiliriz. Bundan kastım şu. Sayısal olarak alamayabiliriz. <coughs> Örneğin diyelim bir tane paftanız var. Ve da bir bölgeye ait harita var elinizde ama sayısal değil. Sayısaldan kastım bilgisayar ortamında değil. Ya da bilgisayar ortamına aktarılmış bir önceki derste anlattığımız haritaların sayısallaştırılması. Yani bir harita nasıl sayısallaştırılır? Onun e, sağ yukarı değeri, e, x y değeri ya da coğrafi koordinatlarından yola çıkarak ne yaparız? Biz o paftayı sayısallaştırırız. Ne oldu? Onu sayısallaştırmanız gerekiyor. Değişim formatı. Örneğin diyelim ki size K M L formatında bir veri geldi ama siz bunu ne yapmanız gerekiyor? S H P formatına dönüştürmeniz gerekebilir. Çünkü C B S yazılımınız kabul etmeyebilir. Örneğin C A D yazılımlarında bu AutoCAD, NetCAD, IDECAD, GeoCAD yazılımlarındaki verileri aldınız ama C B S ortamına aktaramazsınız. Aktarsanız bile her yazılım buna uygun değildir. N C Z uzantılı, C A D uzantılı verileri her gis ortamına aktaramıyoruz. Dönüştürmek zorundayız. S H P formatına, K M L formatına, K M Z formatına, S H P formatına ne yapmak zorundayız? Dönüştürmek zorundayız. E, standartlar. E şimdi diyelim biz e, Ağrı'nın, örnek veriyorum memleketim. Buranın bir kent bilgi sistemini kuracağız. Sonuçta bu bir coğrafi bilgi sistemi olarak kabul ediliyor. Kendi kafamıza göre standartlar ortaya koyamayız. Sonuçta bizim neyimiz var? I T R F doksan altı, G R S seksen elipsoidine göre ne yapmamız lazım? Verileri ortak bir standartta coğrafi bir artlıkta kullanmamız gerekiyor. Yani kadastral verisi I T R F doksan altı, imar verisi E D elli. Diyelim jeolojik e, formasyon verisi var. Diyelim bu hiç koordinatlı değil. Taranmamış bile diyelim. Ondan sonra diyelim ki bölge ait nüfus verisi var. Hangi adres kime ait belli değil. E diyelim şu an hastalık var. Hastalıkla ilgili veriler var. Belli değil. E ne oldu? Ortak bir standart yok. Bir kere koordinat sistemleri aynı değil. E datumlar aynı değil. Ondan sonra verilerin güncelliği ve tutarlılığı soru işaretli. Yani bu soruların hepsini ne yapmamız gerekiyor? Kendimize sormamız gerekiyor. Bu dersimizin konusunu tamamlamış olduk.